Bir son dakika haberiyle sizlerleyiz. Habere geçmeden önce daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsveç'e resti Finlandiya'yı panikletti. 4 yıldır uygulanan silah ambargosunu kaldırdılar. Rasmus Paluden'in Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde Kur'an-ı Kerim'i yakmasının ardından Türkiye'nin talebi üzerine İsveç ve Finlandiya arasında yapılacak üçlü mekanizma toplantısı iptal edilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO üyeliği konusunda İsveç'e kapıyı kapatmasının ardından Finlandiya'dan dikkat çeken bir adım geldi. Finlandiya, 2019'dan bu yana Türkiye'ye uygulanan askeri teçhizat ihracatı ambargosunu kaldırarak Türkiye'ye silah satışı için lisans verdi. 4 yıldır uygulanan silah ambargosunu kaldırdılar. Aşırı sağcı siyasetçi Rasmus Paluden'in İsveç'te Türkiye Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmasının ardından Ankara peş peşe adımlar attı. Türkiye'nin talebi üzerine, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik talebi için gerçekleşecek üçlü mekanizma toplantısı süresiz şekilde iptal edilirken, Cumhurbaşkanı Erdoğan da kabine toplantısı sonrası sert açıklamalarda bulundu. Resti çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan, NATO üyeliği konusunda İsveç'e destek vermeyeceklerini belirtti. Finlandiya silah ambargosunu kaldırdı. NATO'ya üye olmak için bekleyen Finlandiya'dan dikkat çeken bir adım geldi. Türkiye'nin NATO üyeliği için İsveç ve Finlandiya'dan talep ettiği şartlardan biri olan silah ambargosunun kaldırılması konusunda İsveç'in ardında Finlandiya'da adım attı. Finlandiya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, 2019'dan bu yana Türkiye'ye uygulanan askeri teçhizat ihracatı ambargosunu kaldırıldığı duyurularak, Türkiye'ye silah satışı için lisans verildiği duyuruldu. Ekim 2019'da askıya alınmıştı. Savunma Bakanlığı'nın özel danışmanı Riikka Pitkänen basına yaptığı açıklamada, ihracat lisansının zırh için kullanılacak çeliğin Türk şirketine satılması ile ilgili olduğunu belirterek, Ekim 2019'dan bu yana Türkiye'ye ticari ihracat lisansı verilmedi dedi. Finlandiya, Türkiye'nin Suriye'deki askeri operasyonu nedeniyle Ekim 2019'da Türkiye'ye askeri ihracat için yeni lisansları askıya almıştı. Geçtiğimiz sene Eylül ayında ise İsveç, Türkiye'ye askeri ihracat yasağını kaldırmıştı. İsveç'in başkenti Stockholm'de 21 Ocak'ta Danimarkalı aşırı sağcı Sıkı Yön Partisi lideri Rasmus Paludan, Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmış, kalabalık polis korumasında gerçekleştirilen eylem sırasında Paludan'ın yanına kimsenin yaklaşmasına izin verilmemişti. İsveç hükümetinin Kur'an-ı Kerim yakılması için Paludan'a izin vermesine, Türkiye başta olmak üzere çok sayıda İslam ülkesinden tepki gösterilmişti.
Hollanda'da da ırkçı Batı'nın İslamlaşmasına karşı vatansever Avrupalılar, Pegida hareketi lideri Edwin Wagensveld, Lahey kentinde tek başına yaptığı eylemde Kur'an-ı Kerim yırtmıştı. İsveç NATO için destek beklemesin. İsveç'in NATO üyeliğine kapıyı kapatan Erdoğan, böyle bir kepazeliğin yaşanmasına sebebiyet verenlerin NATO'ya başvuru konusunda artık bizde herhangi bir hayırhahlık beklemeyeceği açıktır. Terör örgütlerinde caddelerinizde, sokaklarınızda cirit attıracaksınız, ondan sonra bizden NATO'ya girmesi için destek bekleyeceksiniz. Yok böyle bir şey. Madem bu kadar seviyorsunuz, koruyorsunuz, öyleyse ülkelerinin savunmalarını emanet etmeleri tavsiyesinde bulunuyorum. Biz bir şeyi söyleyince dürüst söyleriz, birileri bize namussuzluk yaptığında haddine bildiririz. İsveç yönetimi hak ve özgürlüklere bu kadar saygılıysanız önce Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Müslümanların dini inancına saygı göstereceksiniz. Bu saygıyı göstermiyorsanız kusura bakmayın, bizden de NATO konusunda herhangi bir destek göremeyeceksiniz, diye konuştu. Daha fazla haber için ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.